Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün neden Bombom İ ve üç nokta üç nokta yedi serverlarına çok fazla para atılmaması gerektiğini konuşacağız. Arkadaşlar öncelikle üç nokta üç nokta yedi yaklaşık bir buçuk iki ayda bir server açıyor her zaman ve herkes oraya geçiyor. Yani o yüzden bu serverlara çok para atmamalısınız. Bombom İ de hani iki serverda zaten şirketi aynı, birçok bug aynı, çeviri hataları bile aynı. Birçoğu bug'la ilgilenmiyorlar. Yazmamıza rağmen ilgilenmiyorlar. İşte he deyip geçiyorlar. Nasıl olsa para atıyorlar. Umurumuzda değil. Nasıl olsa her iki ayda bir server açıyoruz. Bol bol para atıyorlar. üç nokta üç nokta yedinin her serverlarında aynı saçma bug'lar var ve hepsini her gün yaşıyorsunuz. Mesela Kabile Stage dörtte patlayıcı totemler direkt patlıyor. Bunu asla unutmayın. Anında patlıyor. Anafor Stage dörtte civciv sıra çalıyor. Bazen o yüzden geçemiyorsunuz round yüzünden. üç nokta üç nokta yedinin sayabileceğim daha birçok bug'ı var. Mesela nükleer bomba incisi elli elli yaparken veya artı iki artı iki yaparken çalışırsa nükleer atmıyor. Veyahut da zırh delici incisi sizde takılıysa Z X C'deki zırh delici çalışmıyor gibi. Her üç nokta üç nokta yedi ve New Era serverında bulunan saçma bug'lar bunlar. Şimdi üç nokta üç nokta yedi server yönetilişlerine gelelim. Bak kanka, bunlar ilk iki hafta normal emek bir şekilde, normal bir şekilde kasıyorsun, tamam mı? Arada çok bir güç farkı olmuyor ama iki hafta üç hafta kadar geçince bunlar pay to win'in içinden geçiyor. Çok fena yüklemeler koyuyorlar. Zaten bu yüklemeler konduğu akabinde başka server'a hazırlanıyorlar ayrıca. O serverda parayı kırmak için. Eğer üç nokta üç nokta yediye zevk alacağınız kadar para atarsanız, abartmadan para atarsanız bu düzeni bozabiliriz ve sürekli server değiştirmek zorunda kalmayız. Arkadaşlar kısaca üç nokta üç nokta yedi serverları ilk iki hafta genelde harika gidiyor. İyi yönetiyorlar ama sonradan çok ama çok kötü batırıyorlar. Hatta T R'den bile kötü yönetiyorlar, ciddiyim. İlk iki haftaları iyi adamların sonradan batırıyorlar. Nasıl olsa başka server açıp orada parayı kıracağız diye umursamıyorlar. Şimdi bunlar diyecek ki bug'ları söyleyin çözelim. Yapmacıktan cevaplar veriyorlar ve neredeyse hiçbirini çözmüyorlar. Çözmüyorlar abi. Ben yaşadığımı söylüyorum. Umarım gördüğüm ve yaşadığım şeyler gibi olmaz. üç nokta üç nokta yedinin dördüncü sunucusu umarım böyle olmaz. Çünkü adamların neredeyse her sunucusu böyle. Ve net söyleyebilirim ki şu ana kadar bir buçuk aydan fazla tutan üç nokta üç nokta yedi server'ı olmadı. Biraz daha üç nokta üç nokta yedi bug'larından bahsetmek istiyorum. Bunlardan biri de Ejderha Stage dörtte sakın üç buz atmayın. üç buz atarsanız ölüyorsunuz. iki buz atmanız gerekiyor. Ejderha Stage ikide direkt bosslara uçarsanız tek atmıyor. beş yüz altı yüz falan vuruyor. O uçan tek kişiye beş yüz vurmasının yanında hiçbir hamle yapamıyorlar. Yani beş altı K gücündeki biri Ejder normal Stage ikiyi tek geçiyor. Ejder Stage üçte de şöyle bir bug var. Süpürge sol üstteki kafese vurursa, bakın sol üstteki kafes diyorum.
Hani ateşe koyuyor ya o kafes. Oraya koyarsa ve süpürge oraya vurursa oyununuz gidiyor. F beş atmak zorundasınız. Başka çözümü yok. Kasvetli kalenin zor zorluğun stage üçte kızgının beş altı K vurması tek zıplayışta saçma. Kahta iki K vuruyor, zorda beş altı K vuruyor. Civcivin son etabında eğer sağ üste uçarsanız, yani kafesin üstüne uçarsanız, bu ben benin dört hamlesi var arkadaşlar. Birincisi gaga atmak, ikincisi yumurta fırlatmak, üçüncüsü zehirli yumurta, dördüncü ise üstüne zıplama. Birinci gaga atma ve dördüncü üstüne zıplamayı o sağ üste çıkarsanız yapamaz. Yani iki hamlesini eliyorsunuz sağ üste çıkarak. Bu da bir bug. Kaplıcada hızlı katıl diyerek altın vermeden kaplıcaya girebilirsiniz. Şimdi diyeceğim bug'dan çok exploit. Yanınızda ölü bir arkadaşınız var. Siz hayattasınız. İlk olarak siz tek artı bir basıyorsunuz. Ölü arkadaşınız size buz veriyor. İki buz atıyorsunuz. Artı iki yapıp üç buz da atabilirsiniz ama ben artı bir örneğini verdim çünkü Ejder Stage dörtte tek kişi hayatta kalınca bu exploit'i kullanıp geçebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. İlla ki yardımı dokunacağını düşünüyorum. Bogo Atletizm keşfi çok fena bug'lı. Birçok kısmından bahsedeceğim. İlk olarak Stage bir. Normalde yeşiller eksi, kırmızılar artır. Ama bu S V'de yani serverda direkt üçlü yapıştırın abi. Ne kadar çok balon toplarsanız o kadar puan. Stage iki. Stage ikide kötü çocuğu Clash of Clans'taki Valkyrie gibi düşünün. Hem soluna hem sağına vuruyor. Bogo Atletizm'deki sohbet baloncuğu ve takımdaki visual bug'lardan bile bahsetmiyorum. Şimdi Stage üçe geçiyoruz. Stage üç bayağı bug'lı. Arkadaşlar Bogo Atletizm Stage üçe kesinlikle kalkanla girmeyin. Stage üçte mavi alanın verdiği kalkanı sizin kalkanınızdan sayıyor ve çok daha az koruyor. Yani kalkan basılı gibi sayıyor oyun. Etaptaki kalkanı saymıyor. Çok fazla hasar yiyorsunuz. Meiga'nın beş altı tane hamlesi mevcut. Bunu aklınızda tutun. İlki hedefi ta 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 diye delme ki en güçlü hamlesidir. Vurduğu kişi muhtemelen ölür. İkincisi masa fırlatıyor. Üçüncüsü sandalyeyle vuruyor. Dördüncü gazoz içiyor, kalkan yapıyor. Beşincisi müzik söylüyor. Altıncısı kendine can basıyor. Yedincisi gezinerek tükürüyor. Bu arada tükürüğü de bozuk bunun ha. Bazen yanlış yere tükürüyor, böyle sağa doğru yere tükürüyor bazen. Meiga'yı vurmak bayağı zordur. Sırtından, şapkasından bir de alnından vurabilirsiniz. Bu arada şapkası derken şapkasının hitbox'ı bayağı küçük, haberiniz olsun. Kale Stage üçteki Minotaur'un hitbox'ının tuhaf olduğunu da söyleyeyim. Biraz değişik bir hitbox'ı var. Kendinize vurabilirsiniz yanlışlıkla. Şimdi Bogo Krallık şehrine geçiyoruz. Bogo Krallık şehrinin ilk iki stage'inde gördüğüm kadarıyla sorun yok. Stage üçte de sorun yok. Bogo Kağ'ın Stage üçünde bazen uçarken içinden geçiyor. Bunu net söyleyebilirim. Birçok kez yaşadım. Genellikle parabol atarken platformların içinden geçebiliyor. Bogozor etap dörtte şöyle sinir bozucu bir bug var arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki üç nokta üç nokta yedide T R'deki gibi Bogozor'un Matias'ına buzu suratına atamıyorsunuz direkt. Yine kafadan atmak zorundasınız. Bogozor Stage dörtte Matias'ı bir kere sinirlendi ve onu buzladığınızda Bir daha suratından vuramıyorsunuz. İlla ki o fitilinin olduğu bölgeden vurmak zorundasınız ve bayağı zor. Bunun için de açıları verelim arkadaşlara. En arkaya yapışın, en sola yapışın. Açınız otuz üç, hızınız elli beş. Hadi bakalım. Farklı bir şey daha var. Yaratıkların hamleleri kritik vurabiliyor. Metias'ın yere vuruşu bazen bir K, bazen iki K vurabilir. Minotaur'un kafana atlayışı bir K'da vurabilir, üç K'da vurabilir. Bilemezsin. Daha Minotaur'un koşuşu, Meiga'nın hamleleri gibi, kötü çocuğun yumruklayışı, Minotaur'un baltasıyla yere vuruşu gibi. Oyunda kritik gözükmeyen ama aslında kritik vurabilen hamleler mevcut. Ona karşı önlem alın. Minotaur'un baltaya yere vuruşu zaten kritik vurursa çok fena vuruyor. üç K vururken birden altı yedi K'ları görüyorsunuz, çok saçma. Vururken kritik efekti çıkmıyor. Kritik olduğunu çok vurmasından anlıyorsunuz. Size bu kadar çok bug anlattım. Hiçbiri yıllardır düzeltilmiyor. Videoda bahsetmediğim üç nokta üç nokta yedi hakkında bir sürü bug var. Bazı pet skill'leri çok bozuk mesela. Özellikle civciv ve karınca yetenekleri çok bozuk. Civciv petindeki ilk iki yetenek hariç hepsi bug'lı veya iyi çalışmıyor. Arkadaşlar bu podcast'i dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda bahsettiğim şeylerin üç nokta üç nokta yedi veyahut da Bombom iyi gibi serverlara çok para atılmaması gerektiğini açıkladığını düşünüyorum. Evet, belki yaratık hamlelerinden, bug'lardan falan çok fazla bahsettim. Bazı kısımları çok uzattım biliyorum. Fazla detaycı biriyimdir, kusura bakmayın. Az bile bahsettim. Server hakkındaki sorunları yorumlara yazabilirsiniz. Videoda yanlış bir şey söylediysem, yanlış söylediğimi düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sonuçta benim her dediğim doğru değil. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.